Grow Cube başlıyor.
Evet canlar, efsane bir küpün üzerinde bir insan olarak orada bir hayat kurmaya çalışacağız.
Yes. Oyuncu aile pa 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 pa.
Şimdi dostum bu seçeneklerden bazılarını seçerek ya da hepsini seçeceğiz ama sırası önemli. Atıyorum mesela ilk insan koydun ya.
Evet.
Seçenekleri seçerek canlar burada bir yaşam alanı oluşturmaya çalışacağız. Mesela insana ne lazım? Su lazım. Ve seçeneklerimiz arasında kemik var, top var, kase var, tohum var, ateş var, yay var, boru var. Bu da ne? Kova var.
Kova. <laughs> Oh cumburlop ne güzel yüzdü.
Kova var dostum. Mesela insan burada o bir de yüzdü. Buna bir de kova verelim bence, tamam mı?
Al sana su kovası.
Mantık kuracağız. Al kovayı dostum. Gidin alın kovayı.
Kovanı kullan.
Almıyorlar.
Ne yapıyor?
Ya bence insana önce canlar lazım olan şeyleri verelim. Önemli olan şeyleri.
Aa, suyun yolunu açtı.
Güzel. Su açtı, burayı yeşillendirdi.
Yeşillendi.
Aa, tohum bence o zaman.
Yine yeşillendi. Fındık dalları.
Canlar tohum verdik. Niye? Çünkü su var, yeşillik var, tohum da verdik. Ağaç çıksın yani. Burada bir yaşam alanı kursunlar. Bak üç kişi oldular.
Ne demiş şair? Tohum ek. Yeşermezse toprak utansın.
Kesinlikle dostum. Ben bunlara bir de ateş vermek istiyorum. Ateş var, su var, tohum var, her şey var.
Isının.
Yaşayın artık burada ya.
Daha ne olsun?
Değil mi dostum? Bak götürüp bunu bak bunun üzerine koy.
Yani kase, top, şey, onlar ne yapacaklar?
Size kaynamayı da öğreteyim. Buradaki yiyeceklerden içine attığınız zaman da çorba olsun. Güzel.
Atın. O çöp ne bulursanız tohum, mum karıştırın, atın.
Ya artık bence rahat bir şekilde yaşayabilirler. Bir de size boru verdik hadi. Boru niye burada bilmiyorum.
Boruyu ne yapacaksınız ya?
Büyüdü. Yavaş yavaş her şey büyüyor. Ateşi ama alın koyun ya.
Getir kardeş, nereye attın sen oradan? Nereye çıktı?
Ateşi bunun üzerine koyacak. Koymadılar. O ateş de bu ne işe yarayacak bilmiyorum. Ne kadar büyüyecekler bilmiyorum. Kemik koyalım, verelim bunlara.
Kemik pişirin.
Veremiyorum. Daha hala bir şeyler yapıyorlar.
Kemik pişirin.
Hah, verdik. Kemik verdik bir de canlar. Ne olacak onu da bilmiyorum.
Oo, siz kemiği bulana kadar var ya.
Güzel. Ateş de büyüdü. Boru da büyüdü. Ha, bunu getirip koyun bunun üstüne dostum.
Ee,
Şimdi biraz sonra kaynamış suyunuz olacak. O suyu kullanın.
çok güzel.
Güzel.
Sen orayı niye açtın şimdi? İçine mi dökeceksin suyu?
Şu an hiç bilmiyorum dostum. Yay ne işe yarayacak?
Attık. He, üstünden zıplayın.
Aa, buradan bence de çöp adamlar inmek için kullanacak. Boru bak buraya gitti. Buradan su alacağız artık. Ya buraya sanki bir yaşam alanı kullanıyoruz.
Oo, düşüyor sandım.
Ay, düşecek sandım.
Onu ben diyecektim.
Biraz önce gördün mü, çorba yapıyorlar hala. Ateş de aldılar.
Tam nereye? Evlerini yaptılar.
Canlar bu küp üzerinde yaşamayı öğrendiler bence. Bak heh, odada yaptılar.
Bence tamam.
Bir de yatak odası, tamam.
Tabak, tabak ver, yemek yesinler.
Mükemmel. Heh, çorba var. Çorba koy buna.
Dök onun içine, kaseye dök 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 dök.
Burada artık rahat rahat yaşayabilirsiniz dostum.
Ee, dökmediniz.
Mükemmel.
Ne yiyeceksiniz?
Şu an ne yapacaklar ben de bilmiyorum. Güzel. Aa!
Balkondan atlayacaklar.
Bunlar bir sürü oldular ve her yer su oldu ve bence ev bayağı güzel oldu. Biliyor musun? Çorbamız kaynıyor, borularımız var, kaydırak.
Bence batacaklar.
Buradan direkt atacaklar top. Hadi gönderdim topu da.
Ee, ne oldu ki?
Güzel, her birinde meyve yetişti. Topu da gönder.
Tamam, o da büyüdü.
Şu an ne oldu bilmiyorum ama bence yaptık canlar ya. Olmadı mı?
Aa, bir kafayı çıkarttılar.
Güzel. Ne olacak?
Ne yapacaksın? Topu getir. Yeni bir top getir. Meyve, meyve topu.
Çorbaya attı. Güzel. Ne oldu?
Niye hepsi yenilendi?
Ne oldu biliyor musun? Bazı levelleri doğru yaptık. Bazılarını düzgün yapamadığımız için bölümü geçemedik canlar.
Ama bakmadın ki hangisini doğru yaptık.
Bak şu an doğru olacak bence. Bir dakika dostum. Şu an insan mantıktan. Ya mantıktan gideceğiz ya, düz mantık.
Ya en son insanı atalım. Her yeri tem yapalım öyle insan.
Hayır ne? Her e, tüm işleri insanlar yapıyor. Diğer işleri nasıl yapacaklar? İnsana ne lazım? Su lazım canlar. İnsana su lazım.
Ya demin de böyle başladık.
Tam insana ne lazım? Su lazım yani dostum. Güzel.
İnsan var ya zıplaya hoplaya geliyor. Yüzmenin tadına varıyor.
Şimdi bir şey söyleyeyim. Ağaçlar iyice büyüsün diye ben bunlara bir de şey vereceğim dostum. Tohum vereceğim. Güzel. Mükemmeliz dostum.
Suyu açmadan mı tohum verdin?
Bak buradan da su kanalları falan açacaklar tohumlara göre. Tohumlar da iyice büyüyecekler dostum. Ya canlar basit mantık kurmaya çalışıyoruz. Tam basit. Güzel.
Tamam. Hı. Şimdi
Hmm. Buradan sonra iş biraz değişiyor işte. Mesela bu tohumlar büyüyecek, ateş lazım olur mu bunlara?
ateş olması lazım. Ne yiyecek bunlar?
Ha, aynen ateş. Ama kovayı da versek, çünkü kova biraz suyla dolunca ateşin üzerine koyacaklar. Kova verelim canlar bunlara, güzel.
Kova nasıl suyla doluyor ya? Yağmur suyuyla mı doluyor kova?
E, su var ya, taşıyorlardır diye düşünüyorum. Bize göstermiyorlar ama canlar bence taşıyorlardır. Güzel yani, biraz önce kemik falan da koymuştuk. Kemiği de unutmayacağız dostum. Biraz önce boruyu da büyütmüştük.
Lan bunlar güzel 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 basamak basamak gidiyorlar.
Boru. Güzel, bu, bu sefer boru vereceğim. Borudan sonra kemik mi acaba? Hmm.
Buradan sonra kemik değil ateş.
Ha, boru mu? Boru.
Ateş verme. Boru.
Tam boru. Ama bir dakika dostum, boruyu büyütüp buraya takacak ya, suyu alacak ya, kaydırak yapacak kendilerine.
Ya ben boru mu dedim? Ateş lazım önce ya.
Tam şu an ateşi de koyacağız. Bak şu büyüyecek. Büyüdü mü bu? Büyümedi.
Büyümedi, atıyor.
Ha bir, bir süre sonra büyüyecek bu.
O büyümüş hali zaten.
Canlar şimdi bunlara bir de ateş falan da vereceğiz. Ondan sonra hallederiz diye düşünüyorum.
Ver ateşi.
Güzel gidiyoruz bence. Buna ateş ver bir de.
Sen büyüdünüz. Al, al, al onu.
Güzel.
Aynen. Koy üstüne fokurdasın.
Ya bence şimdiye kadar bayağı mantıklı gittik canlar.
Harika.
Bu tamam, artık çorba yapabiliyorlar. Boru da biraz sonra buraya girecek. Şimdi işte iş değişti biraz. Kemik var, top var, kase var, yay var dostum.
Kase ver. Karınları doyursun.
Kaseyi verelim, çorbayı doldursunlar. Ya yemek yesinler yazıklar.
Karınları doyursun.
Sabahtan beri çalışıyorlar. Biraz yemek yesinler. Güzel, boru da böyle devam etti.
Evet. Kaseyi alın. Ya bak düşüyorsunuz zannediyorum.
Hmm.
Yapmayın şunu.
Bundan sonra canlar işte biraz iş zorlaşacak bence.
Tamam. Bitki.
Kemik, kemik, top, yay.
Pişirdi bitki.
Ateş de yakacaklar. Oda da kurdular kendilerine.
Tamam süper.
Buraya bölüm de açtılar. Artık kemiği verelim. Kemiğin büyümesi lazım dostum. Çünkü kemik de böyle bir şeyin kafasına dönüşüyor canlar.
Tamam.
Dinozor kafasına falan dönüşüyor. Güzel.
Tamam. E bu da büyüdü.
Bu da büyüdü.
Bu ne oluyor ya?
Ya mükemmel gidiyoruz.
Bu böyle şey vardı bizim zamanımızda çizgi film vardı, Jetgiller.
Bence şimdiye kadar mükemmel gidiyoruz.
Onların daireleri böyle büyük bir şeyin içindeydi.
Aynen.
Ona benziyor.
Yani geçmiş zamanda modern bir şey kurduk biz. Güzel. Aa, şimdi yay mı top mu? Ama topu atacaksak bence de yay dostum.
Yay tabii ki.
Çünkü top nereye gidecek? Top boruya gelmişti. Borudan düşüp yay, şeye mi gelecek acaba?
E suya geldi yay. Sonra ne olacak?
Şu an hiç ne oluyor hiç anlamadım canlar. Mantığını çözemedim. Güzel.
Evet. Tam kemiği aldı.
Buradan kemik kafası. Tamam güzel. Kemik kafası dönüşecek.
Sen nereye gidiyorsun kardeş? Pembiş bir şey alıyor geliyor.
Bu çorba yapıyor dostum. Bak bu çorba yapıyor. Tamam, kase verdik size de siz kaseyi büyüttünüz.
<laughs> İyi de sarı bir şey çıktı.
O çorba kasesi bir şey olmadı.
Top at.
Top atınca ne olacak onu da anlamadım.
Ya en son o kaldı artık. At topunu. <laughs>
Güzel. Peki dediğin gibi insanları koymasaydık acaba böyle olacak mıydı yine? Bence sıra önemli olduğu için insanlar koymasaydı çok saçma bir şey olurdu.
E, suya attı.
Su da renk değiştirdi. Mantar oluştu canlar. Güzel. Bence şu an çözdük gibi. Şarkı falan da değişti. Bence güzel ya.
Çok iyi.
Kertenkele çıktı. Ama bunlar yine yemek yemedi. Burada dediğin gibi jetgillerin evi gibi ev olmuş.
Aa, bir gitti.
Top burada takıldı ya, gitti topa bir tane vurdu.
Oo.
Güzel. Ding ding ding.
Doing, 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 doing.
Bu nereye gelecek?
Döndü, döndü, döndü. Grow'dan çıktı. Kafaya.
Kafasına gelecekmiş. Güzel.
Bak, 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 bak.
Tebrikler diyor ve hepsini max haline çevirdik. Canlar ben hızlı bir şekilde şunu denemek istiyorum. İnsan koymasaydık ne olacaktı? Ateş koydum mesela. Su koydum. Kemik koydum. Alakasız bir şey yapsaydık ne olacaktı? Kova koydum.
Tom koy.
Tohum da koyabiliriz de tohum koysak da su olmadığı için hiçbir şey yaramayacak bence.
Tam öbürleri sanki yarayacak. İnsan olmadığı için hiçbir güç yok.
Şu an insan olmadığı için gördüğünüz üzere canlar hiçbir şey olmuyor.
Ama levelleri büyüyor.
Ya büyüyor da hiçbir şey yaramıyor. Topu ver dostum.
E, topu da at.
Top boşa gitti bile.
Ah, top düştü.
Yay koy. Ben bir şey söyleyeyim mi?
Top düştü.
Hiçbir şey yaramadı şu an.
Tamam. O da büyüdü. Evet.
Ama hiçbir şey olmadı. Bak mesela küp küp olarak kaldı.
En son insanı koy mesela.
İnsan canlar yaşamı sağlıyor. Bak mesela dediğin gibi insanı koyduğum anda
Koy en son insanı. Ne yapacak şimdi? İnsan ne yapacak?
ve bazıları sıfır level kaldı. Yuhladılar bizi. <laughs>
Oo. Yo, bu kadar da oyun bilmezlik olmaz. Yo.
Bence oyun aşırı tatlıydı. Biz oynarken bayağı eğlendik. Sizler de eğlendiyseniz güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.